Dışarılara o misafirimiz varmış. Gelmiş. Sıcağa da yatmış beyefendi. Gördüğünüz karşıdaki çadırlar bizim dayımın oğlu, ayrıyetten bacanağımın çadırları. Burada küçükbaş hayvan yetiştiriyorlar. Burada da bizim kayınçonun e, kuzular, koyunları geliyor. Ben size bir köyümü göstereyim. Köyümüz bura. Polatlı'ya bağlı Ücret köyü. Ama şimdi e, siz Ankara Sincan'a bağlandık. Bayağı büyük, yüz yüz elli hane var zannedersem burası. İşte arkadaşlar buralarda e, ne yapmayı düşünüyorum? Buralarda eğer Allah kısmet ederse emekli olur isem e, şey yapacağım. E, küçükbaş hayvancılığa başlayacağım. Kısmet olursa e, İnşallah iyi çekiyorumdur. Şu gördüğünüz boşluk. O gördüğüm boşluğu işte bir çadır kurmayı düşünüyorum. Oradan en azından oraya kuracağım. Şuradan gelip işte şuradan şu taşları da yeni yaptık. Buralar düzenlediydik daha önceden. Ee, işte koyunlar bu kaşın dibinden gelecekler. Şuradan bir kapı açacağım. Karşı tarafa. Buradan da göstereyim size. Şuradan şu kaş boyu karşıdan kapı açacağım. Oradan gelip gidecek koyun. Kaşları da hanımla beraber yine ayaklandırdık. Komple yere döküktü zaten. Komple biraz yükselttik. Biraz daha yükselteceğiz. Evet. Burada bizim malikane önüne, önünü çadır e, kapattım. Çünkü kışların çok soğuk oluyor, rüzgar esiyor, yağmur yağış komple balkona geliyor. İşte daha yeni yaptığımız ekmeği de onun içinde yaptık. Mis gibi hava ya. Gerçekten hayat buralarda. Temiz hava. Bol güneş.
İşte karşı tarafta yeni bir orman yeri gibi bir şeyler yapıyoruz. Oralar bir sekiz dokuz senelik var zannedersem. Göz alerjisi var bende de nedir? Ondan sonra işte burası. Şurayı göstereyim. Burayı taşlarla ördük. Yine bizim hanım yap, hanımsız olmuyor. Bu da bizim çamlarımız. Kaşımız. İşte buraları yüksek. Burada işte bizim bahçe. Yazın bahçeneyi e, domates, biber, patlıcan ekiyoruz. Bizim buralar kırsal. Ormanlık neyi değil. Ama sularımız var bol. Su olan yerde de yeşillik var. Gitgide bizim köylerde işte böyle gelişmeye başladı. Artık betonarme yer var. Vallahi keyfinde yerinde ha. Güneşe de vermişsin kendini. He? Biz yokken burayı koruyor demek ki. İşte arkadaşlar hava kurak geçtiği için, yağış olmadığı için e, yakından göstermeye çalışıyorum ama bu ağacımız erik ağacı çiçek açtıydı. Olduğu gibi donmuş. Yani az kala meyvesini yiyecektik kış gününde. İşte buralarda bizim yerler.
Görüyorsunuz hep taşlık, kayalık. Bulduğumuz yere diktik çamlarımızı. Onlar yetişiyor. Ee, köpekler buradan girip çıkıyor. Yani başka bir yerden giremezler. Kapattık her tarafı ama yerleri belli. Burada bir sürü ağacımız var. Cevizlerimiz var. Bademlerimiz var. Kirazımız, vişnemiz var. Kayısımız var. Sulayınca oluyor da ona da çok su lazım. on metre diye düşünüyorum. Ama e, gerçi bunları da e, çadır kuracak arkadaşlar hangi firmayla anlaşırsak artık onları soracağız. Bu aşağı tarafta bizim Apçıoğlu'nun ahırı, damı. Orada da koyunları var. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Herkesin emek verince her şey oluyor. Yeter ki azim, emek, sabır, iyi bakım. İşte küçükbaş hayvancılıkta da çok önemli iyi bakım. Ee, ben burada işte sıfırdan başlayacağım. Arkadaşlar yavaş yavaş etraf temizlemesine, düzenlemesine başladık. Buradan e, sıfırdan başlayacağım. Bakalım ben bunların maliyetlerini, yaptığım işleri tek tek yavaş yavaş anlatacağım size. Bakalım kaç liradan çıkacağız, kaç lira masraf yapacağız. Yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız onu da bilemiyorum da. Yine de Allah Teala bilir. Bizim kısmetse, hayırlısıysa biz bu işi yapalım. Şimdi çoğu bizim arkadaşımız var bir tanemiz. Ne iş yaptın diyor, köye gittin diyor. Ya diyorum taş yaptım, taş döşedim, kaş yaptım diyorum. O da gülüyor. Kaç metrelik taş yaptıysan sanki diyor, çok çalışmış gibi diyor. Ama bunların komplesi yerdeydi arkadaşlar. Dağınık haldeydi. Biz bunları toparladık. Yani maşecikle. İşte yavaş yavaş burayın da üstünü yapacağım. Biraz daha kaldıracağım yukarıya.
Tabii yukarıya kalktıktan sonra da daha güzel. Görünüm de güzel oluyor. Tertemiz oluyor etraflar. Küçük baş yapmayı düşünüyorum. Tabii e, YouTube'da böyle e, Osman Bey'i, Osman Tanju Güler'i çok yararlı videolar yapıyorlar. Ben de onların bak e, videolarını izledim. Hemen hemen Tanju Güler Hoca'nın e, hiçbir videosunu zannedersem kaçırmadım. Hepsini ezberledim sayılır. Hemen hemen ben beş senedir, altı senedir bu işle kafayı takmış durumdayım. Yapacağım yani Allah izin verirse, e, kısmet ederse yapacağım. Bakalım. Hep beraber gelişmeleri göreceğiz. Ee, eve gidiyoruz. Ee, çeşmelerden de suyumuzu dolduralım dedik. Ee, temiz. Genelde ben sularımı buradan dolduruyorum. Öğreninden dolduruyorum gerçi de. Öğreninden e, yerler çamur olduğu için, don olduğu için e, girip çıkması zor olur diye e, buraya geldik. Burayı da yeni yapıldı. Bura daha büyüktü biraz daha. E, daha eskilerden kalma, ebelerden, dedelerden kalmaydı. Şimdiki yeni muhtarımız da burayı sağ olsun e, güzel bir korunaklı hale getirdi. Yeni muhtarımız da İshak Bey. Ona da teşekkür ediyoruz buradan. Daha güzel işlere imza atmalarını bekliyoruz. Evet, görüyorsunuz. Güzel oldu. Şu karşıdayı da çekeyim. Karşıda da benim dayı oğlum Hasan abimin evi. Şurası. Pandemiden dolayı da hiç kimseye uğramadan gidiyoruz vallahi. Hiç kimse e, kusura kalmasınlar. Onlara çok çok selamlar.